Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim Recep. Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim hocam çünkü Türkçe bitti yeter. otuz altıncı video.
Hüzün var mı Recep?
Hocam var.
Neyin hüznü var Recep?
Yedilere başlayacağız hocam.
<laughs> Senin yeni bir iş yüküyle ilgili bir hüznün var gibi geldi bana.
<laughs> Hocam şimdi sekizleri biliyoruz, öğrendik.
<laughs> He.
Yedilerde öğrendiklerimizi unutacak mıyız? Ben anlamadım.
Ya Recep e, unutmazsın, merak etme. Yani üst üste eklediğin bilgiler, üst üste eklenen bilgiler diğerini unutturmaz.
Geriye doğru gidiyoruz
Rahat ol Recep.
diyoruz.
Ya birbiriyle bağlantılı şeyler anlatacağız ya.
Yani ben yeni bir şey öğrenecek miyim hocam yedileri çekerken?
Tabii ki yepyeni şeyler öğreneceksin Recep.
Öyle mi?
Tabii hiç.
Ama biz sekizleri çektik.
İşte sekizleri çektik de yedilerle sekizlerin konusu farklı Recep.
Farklı mı?
Tabii ki farklı.
Tamam. Bugün ne konuşuyoruz hocam?
Recep, anlatım bozukluğunun en son videosuna geldik. Anlatım bozukluklarına kaldığım yerden devam.
Süper. Nerede kalmıştık hocam?
Evet Recep, eksikliklerden bahsediyorduk değil mi?
Süper.
Evet, özne eksikliği vardı, işte yüklem eksikliği, dolaylı tümleç eksikliği, uyuşmazlıklardan bahsettik.
Uyuşmazlık vardı hocam.
E şimdi geldik neye biliyor musun Recep? Eksikliklere devam ediyoruz. Zarf tümleci eksikliğiyle devam edeceğiz.
Evet.
Evet değerli arkadaşlarım, dil bilgisi probleminden kaynaklanan anlatım bozukluklarının bir diğer maddesi zarf tümleci eksikliğidir. Bir cümlede zarf tümlecinin eksik olması anlatım bozukluğuna sebep olabilir.
Olur.
Olur da diyoruz. Hani mutlaka zarf tümleci olmak zorunda değil. Neredeydi eksiklik biliyor musun Recep? Bir önceki videoda söylemiştim. Sıralı cümlelerde, bağlı cümlelerde ve içerisinde fiilimsi bulunan cümlelerde bu tür eksiklikler ortaya çıkabilir.
Bileşik.
Evet, şimdi örnekler üzerinde görüyorum Recep.
Sizdeyiz hocam.
Yeni yetişen sanatçılara yardım eder, ilgilenirdi. Bakalım şimdi. Yeni yetişen sanatçılara yardım eder, yeni yetişen sanatçılara ilgilenirdi gibi bir anlam çıkıyor.
Evet.
E burada bir problem var.
Var.
E ne yapmam lazım? Düzeltmem lazım. Ne yapıyorum Recep? Yeni yetişen sanatçılara yardım eder, onlarla ilgilenirdi dediğimde anlatım bozukluğunu ortadan kaldırmış oluyorum.
Güzel.
Diğer örnekler üzerinde de görelim. Bir daha seni görmek ve karşılaşmak istemiyor. Bir daha seni görmek istemiyor. Bir daha seni karşılaşmak istemiyor. Olur mu?
Olmaz.
Olmadı. Ne olması lazım? Seninle karşılaşmak istemiyor demem gerekiyor.
Evet.
İşte zarf tümleci eksikliği, anlatım bozukluğu. Arkadaşlarını aradı, sonra buluştu. Arkadaşlarını aradı, tamam, problem yok. Peki arkadaşlarını buluştu, olur mu? Olmaz.
Olmaz.
E o zaman bu ikinci cümlede bir şey eksik. Ne? Onlarla buluştu demem gerekiyor değil mi Recep?
Evet hocam.
Evet, işte bu eksikliği anlatım bozukluğu Recep. Kötü bir beste yaptığımda beni eleştirir ve tartışırdı. Evet, beni eleştirir, tamam, problem yok ama beni tartışırdı olamaz. E, o zaman ne olacak? Benimle tartışırdı demesi gerekiyor.
İşte bu yok diye anlatım bozukluğu. Senin sorunlarını çözmeye çalışıyor, başa çıkmak için uğraşıyoruz. Senin sorunlarını çözmeye çalışıyor, senin sorunlarını başa çıkmak için uğraşıyoruz. Olmaz. Senin sorunlarınla uğraşıyoruz demesi gerekiyordu. Sorunlarınla, bu arada bunu da yazıyorum Recep. Onun için biraz bekledim.
Evet hocam.
Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yok.
Yok hocam.
Zarf tümleci eksikliğini tamamladım. Şimdi geldim Recep nesne eksikliğine. Nesne eksikliği nedir? Şimdi onların ayrıntılarını anlatıyorum Recep. Nesne eksikliği nasıl oluyor?
Neymiş hocam?
Aynı dolaylı tümlecin tam tersi olacak şimdi. Dolaylı tümleç eksikliği vardı ya.
Na- yani?
Onun tam tersi bir durumla karşılaşacağız.
Evet hocam.
Örnek üzerinde gösteriyorum. Size teşekkür etmek ve kutlamak istiyor. Size teşekkür etmek tamam, sorun yok.
Ha. Evet.
Ama size kutlamak istiyor diyebilir miyim?
Öyle bir şey yok.
Diyemem. O zaman ne demem gerekiyor? Sizi kutlamak istiyor demem gerekiyor. Yani cümlede nesne yok diye anlatım bozukluğu var. Yazıya özendiği tamam, problem yok. Yazıya dikkatle yazdığı belliydi. Olamaz.
Yazıyı.
Yazıyı olması gerekiyor. Bu cümlenin nesnesidir. Nesne yok diye anlatım bozukluğu vardır. Sana telefon açmış, merak ediyormuş. Tamam, sana telefon açmış, sıkıntı yok. Pekala, sana merak ediyormuş diyebilir miyim? Hayır diyemem. Ne olması lazım? Seni merak ediyormuş demesi gerekiyor. Nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu.
Evet.
Evin onarımını haftaya bitirecek. Evin onarımını haftaya bitirecek. Evin onarımını sonra tekrar satacak. Olmadı. Neyi satacak? Onu tekrar satacak. Yani evi satacak, öyle değil mi Recep?
Evet.
Nesne yok diye anlatım bozukluğu. Bu kuralların gerekli olduğunu biliyorum ama uygulayamıyorum. Anlam yönüyle hiçbir problem yok değil mi Recep?
Yok.
Bak, bu kuralların gerekli olduğunu biliyorum ama uygulayamıyorum dendiğinde insana duyduğunda hiçbir tuhaflık gelmiyor. Ama cümlede kelimeleri birbirine bağladığımda problem ortaya çıkıyor. Bak şimdi, bu kuralların gerekli olduğunu biliyorum, bu kuralların gerekli olduğunu uygulayamıyorum şeklinde bir anlam çıkıyor. He, o zaman benim düzeltmem lazım. Ne olması lazım? Neyi uygulayamıyorum? Kuralları uygulayamıyorum demesi gerekiyor.
Doğru.
İşte nesne yok diye anlatım bozukluğu. Onun sıcacık sesi bize ulaşır. Tamam, sorun yok, bize ulaşır. Onun sıcacık sesi bize mutlu ederdi diyemiyorum. E o zaman bizi demem gerekiyor. Bizi, yani cümlenin nesnesi yok diye anlatım bozukluğu. Suçlunun evini bastılar. Tamam, sorun yok. Suçlunun evini yakalayıp polise teslim ettiler. Kimi? Suçluyu teslim ettiler demesi gerekiyor değil mi Recep?
Evet.
Evet, suçluyu cümlenin nesnesidir. Nesne yok diye anlatım bozukluğu ortaya çıkmıştır. Recep, buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok. O zaman yepyeni bir maddeye geçiyorum Recep.
Neymiş hocam o yeni madde?
Evet Recep, yeni maddem tamlama yanlışlıkları.
Evet hocam.
Tamlama yanlışlıkları nedir? Ne oluyor da problem ortaya çıkıyor?
Çıkıyor.
Direkt örnek üzerinde göstererek konuya devam ediyorum.
Görelim hocam.
Şimdi Recep şöyle bir örneğim var. Diyor ki doğa ve toplumsal olayları inceledik.
Doğa olayları.
Evet, doğa ve V bağlacı doğa sözcüğü ile toplumsal sözcüğünü olayları sözcüğüne bağlar. Şimdi bakıyorum, şimdi inceliyorum. Toplumsal olayları inceledik. Burada problem yok değil mi Recep?
Evet.
Ama doğa olayları inceledik olur mu?
Olmaz.
Doğa olaylarını inceledik demem gerekiyor.
Nı demesi lazım.
İşte sıfat tamlamasıyla isim tamlamasını bir bağlaçla bağlamak anlatım bozukluğu ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Ne yapmam gerekiyor? Açık açık söylemem gerekiyor. Şöyle demem gerekiyor. Doğa olaylarını ve toplumsal olayları inceledik şeklinde bir cümle kurduğumda hiçbir anlatım bozukluğu yoktur.
Güzel.
Evet, askeri ve devlet okullarına giriş sınavı yapılacak. V bağlacını gördüm. Askeri sözcüğü ile devlet sözcüğünü okullarına sözcüğüne bağlıyor. Şimdi cümleyi bir ayrı ayrı okuyorum.
Evet hocam.
Askeri okullarına giriş sınavı yapılacak. Devlet okullarına giriş sınavı yapılacak. Problem var. Ne olması gerekiyor? Askeri okullara ve devlet okullarına giriş sınavı yapılacak şeklinde açık açık ifade etmem gerekiyor Recep. Gençlik duygusal ve kişilik sorunları yaşıyor. Gençlik duygusal ve kişilik sorunları yaşıyor.
Duygusal
Gençlik duygusal sorunları yaşıyor olmaz.
olmuyor.
Ne demem lazım? Gençlik duygusal sorunlar ve kişilik sorunları yaşıyor şeklinde ifade etmem gerekiyor.
Yaşıyor demem lazım.
Politik ve ahlak yozlaşması önemli bir sorundur. V bağlacını gördüm. Politik ve ahlak sözcüğünü yozlaşması sözcüğüne bağlamış.
Evet.
Politik yozlaşması önemli bir sorundur diyemem.
Olmaz.
Politik yozlaşma ve ahlak yozlaşması önemli bir sorundur şeklinde ifade etmeliyim.
Yozlaşma.
Recep, buraya kadar anlamadığımız bir şey yok.
Yok hocam.
O zaman ne yapıyorum?
Bir sonraki.
Bir sonraki başlıkla devam ediyorum. Bir de sıfat tamlaması ile ilgili hatalar var arkadaşlar. Onlardan da bahsedeceğim. Nedir o sıfat tamlaması ile ilgili hatalar? Şöyle arkadaşlar, birçok seneler geçti diyemem. Ne olması lazım? Zaten seneler sözcüğünün içerisinde çoğul eki var.
Sene demem lazım.
O zaman birçok seneler şeklinde ifade edemem. Evet. Ne yapmam lazım? Larler ekini çıkartmam gerekiyor. Birçok sene geçti dediğimde anlatım bozukluğu ortadan kalkıyor. Her türlü tedbirler alınmalı. Burada her türlü zaten çoğul anlamı kattı. O zaman larler ekine, çoğul ekine gerek yok.
Evet.
Her türlü tedbir alındı demem gerekiyor. Birçok festivaller düzenlendi bu yaz. Olmaz.
Birçok festival.
Birçok zaten çoğul anlamı katıyor. O zaman larler ekine ihtiyacım yok.
Yok.
Bin türlü çiçekler derledim sana. Bin türlü dediyse zaten çoğul yaptı onu. Çiçekler denmez. Bin türlü çiçek derledim sana şeklinde ifade etmesi gerekiyor.
Gerekiyor.
Buraya kadar sorun var mı Recep?
Yok hocam.
Şimdi ne eksikliği biliyor musun? Tamlayan eki eksikliği.
Allah hocam ne kadar çok eksik kullanıyormuşuz ya.
Yani Recep farkında olmadan yapıyoruz bu hataları.
Yapıyoruz.
Evet, tamlayan eki eksikliği. Örnekler üzerinde açıklıyorum Recep.
Evet.
Her önüne gelen, aklına esen sözcüğü dilimize mal etmesi yanlıştır. Şimdi diyor ki Her önüne gelen aklına esen sözcüğü dilimize mal etmesi. Her önüne gelen mal etmesi olmaz.
Olmaz. Geldi.
Ne demem gerekiyor? Her önüne gelenin aklına esen sözcüğü dilimize mal etmesi yanlıştır şeklinde ifade etmem gerekiyor.
Evet.
Oradaki ın, in, un, ün tamlayan eki yok diye anlatım bozukluğu var. Recep bu arada çok ciddi anlatıyorum, fark ettim ben.
Çok hocam.
Çok sanki böyle atomu parçalayacak ciddiyeti hissettim kendimde ya.
Belki parçalarız hocam.
Tamam arkadaşlar, bu ciddiyetim biraz Recep'ten de kaynaklanıyor.
Evet.
Recep de çok ciddi dinliyor beni, oradan kaynaklanıyor.
Bu konu önemli hocam.
Bu duygular geçici ve insanı yanıltıcı olduğu bilinmelidir. Bu duygular geçici ve yanıltıcı olmaz. Ne demesi gerekiyor? Bu duyguların geçici ve insanı yanıltıcı olduğu bilinmelidir şeklinde olmalıdır. Tamlayan eki yok diye anlatım bozukluğu vardır.
Evet.
Büyük emek harcanarak yazılan eserleri bilimsel yaklaşımla değerlendirilmesi gerekir. Ne o? Büyük emek harcanarak yazılan eserler değerlendirilmesi gerekir diyor. Olmaz. Büyük emek harcanarak yazılan eserlerin bilimsel bir yaklaşımla değerlendirilmesi gerekir şeklinde olması gerekir. Evet.
Süper.
Burada problem var mı Recep?
Yok gibi duruyor hocam.
Yok değil mi Recep? Artık son başlıklarıma geldim Recep.
Son başlıklara.
Evet Recep, son başlıklara.
Bir tane de değil.
Ne eksikliği olabilir? Tamlayan eksikliği Recep.
Tabii ki hocam.
Tamlayan eksikliği anlatım bozukluğunun sebebidir.
Evet.
Örnek üzerinde açıklıyorum.
Mesela.
Öğrenciye bir şey vermeden gelişmesini umma.
Doğru.
Öğrenciye bir şey vermeden gelişmesini umma. Şimdi burada bir problem var biliyor musun Recep? Öğrenciye bir şey vermeden gelişmesini, e kimin gelişmesini umma.
Öğrencinin.
Öğrencinin, onun gelişmesini, işte bu tamlayan değil mi?
Evet.
Tamlayan, işte bu tamlayan yok diye anlatım bozukluğu.
Nasıl? Bence olur hocam. Böyle cümle kurulabilir gibi geliyor.
Ama gelişmesini diyor. Kimin gelişmesini? Onun gelişmesi, öğrencinin gelişmesini.
Virgül koyarsan.
Ama burada öğrenciye kelimesi geçiyor ya. Öğrenciye gelişmesini gibi bir anlam çıkıyor.
Ha ha evet doğru doğru.
O zaman problem olur ortada. Arkadaşına yardım ederek mutlu olmasını sağladı. Arkadaşına mutlu olmasını olmaz.
Olmaz.
E o zaman ne olması gerekiyor? Onun mutlu olmasını sağladı demem gerekiyor.
Gerekiyor.
Tanıdıklarından alışveriş yaparak para kazanmalarına katkıda bulunurdu. Tanıdıklarından alışveriş yapıyor, problem yok.
Yok.
Tanıdıklarından para kazanmalarına katkıda bulunuyor. Olmaz. Ne olması lazım? Onların para kazanmalarına demesi gerekiyor. Tamlayan yok diye anlatım bozukluğu. Son örneği de veriyorum Recep. Çocuklarıyla her konuyu konuşur. Tamam, sorun yok. Çocuklarıyla her konuyu konuşur. Çocuklarıyla yanlışa düşmemelerine çalışırdı. Olmaz. Ne demem gerekiyor?
Olmaz.
Onların yanlışa düşmemelerine çalışırdı demesi gerekiyor. İşte bu nedenle anlatım bozukluğu ortaya çıkar diyorum arkadaşlar.
Güzel.
Recep, burada anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Yok. Ve Recep son başlığıma geldi.
Nedir hocam?
O da ne biliyor musun? Çatı uyuşmazlığı.
Ha.
Çatı uyuşmazlığı. Arkadaşlar son başlık en kolay başlık olarak vereceğim.
Ve artık bunun örneklerini de göstererek anlatım bozukluğu konusunu sona erdireceğim.
Süper.
Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, sevgili Galatasaraylılar, Fenerliler ve Beşiktaşlılar da dahil olsun bu işe.
Sevgili Galatasaraylılar. Beşiktaşlılar da.
Evet, Galatasaraylı olduğum bu arada çok belli oldu diye hissettim.
Evet, ben sürekli söylüyorum hocam. Ben Galatasaraylıyım.
Tamam. Ben de Galatasaraylıyım Recep. Recep'le birçok ortak yönümüz olduğu gibi aynı takımı tutmak gibi bir ortak özelliğimiz de var arkadaşlar.
Evet hocam.
Çatı konusunu anlattım. Etken çatı, edilgen çatı. Etken, Recep bulaşıkları yıkadı.
Ki yapmam.
Etkendir. Bulaşıklar yıkandı dediğimde yıkanan bulaşıklar, bulaşıklar bir işi yapmıyor, yapılan işten etkileniyor.
O olur. Yapmıyor.
Bu da edilgen çatı.
Aynen öyle. Hem de ben de etkileniyorum.
Evet.
İş yapılıyor ve ben temiz bulaşıklara sahip oluyorum gibi.
Aynen öyle. Bu kişi de olabilir, öyle değil mi Recep?
Evet.
Mesela şöyle diyorum. Recep, bu arada hep malzeme olarak seni kullanıyorum ama sıkıntı yok değil mi Recep?
Evet hocam. Yok hocam.
Tamam. Diyorum ki Recep dışarı çıktı dediğimde çıkan kim? Recep.
Ben. Aa, benmiş.
Aktif değil mi? Etken.
Evet hocam.
Recep dışarı çıkarıldı dediğimde Recep bir iş yapmıyor.
Yok.
Bu sefer ne oldu?
Beni götürüyorlar hocam.
Recep bir işe maruz kaldı, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Ha, bu da edilgen çatıydı.
Paket.
Bu edilgen çatıydı. Sevgili arkadaşlarım, bir cümle ama nasıl cümle? Sıralı, bağlı ve içerisinde fiilimsi bulunan cümle. Bundan bahsediyorum. Etken başladıysa etken devam etmeli. Edilgen başladıysa da edilgen devam etmeli. Yani etken ve edilgen şeklinde cümle tamamlanırsa cümlede anlatım bozukluğu olur. Hemen örnekler üzerinde görüyorum ve açıklıyorum.
Sizdeyiz.
Bütün sorunlar halledilip öyle gelecekti. Bütün sorunlar halledilip öyle gelecekti. Hayır, olmaz. Ne olması?
Sorunları halledip.
Bütün sorunlar halledilip demeyeceğim. Bütün sorunları halledip öyle gelecekti. Evet, şöyle yaptığımda cümlenin hiçbir anlatım bozukluğu yoktur. Bütün sahipsiz hayvanlar toplanıp şehir dışına götürecek. Olmaz.
Olmaz.
Bütün sahipsiz hayvanları toplayıp şehir dışına götürecek şeklinde ifade etmesi gerekiyor. Yani etken etken, edilgen edilgen şeklinde devam etmeli. Sorular çok dikkatli okuyarak çözülsün. Sorular çok dikkatli okuyarak çözülsün. Olmaz. Sorular çok dikkatli okunarak çözülsün demem gerekiyor. Niye? Etken, etken, edilgen, edilgen şeklinde olması gerekiyor. Onun için.
Evet.
Son örneğimi veriyorum Recep.
Nedir hocam?
Çok emek harcanıp az para kazanabilmiş. Olmaz. Çok saçma bir cümle zaten, değil mi?
Olmaz. Büyük saçma hocam.
Çok emek harcayıp az para kazanabilmiş dediğimde anlatım bozukluğu ortadan kalkmış olur.
Oluyor.
Evet değerli arkadaşlarım, anlatım bozukluğu konusunu da tamamlamakla birlikte sekizinci sınıfa ait tüm konuları da tamamlamış olduk.
Bitirmiş olduk. Evet. Hocam arkadaşlara zaten teşekkür ediyoruz.
Evet, biz değerli arkadaşlara çokça teşekkür ediyoruz.
Bizimle beraber
Bizi dinledikleri için, bize eşlik ettikleri için herkese gönülden teşekkür ediyoruz.
yorumlarıyla katıldılar. Evet, bu arada sadece çekiliş yaptığımız, kitap hediye ettiğimiz videolar yapacağız. Arkadaşlar onu da takip etsinler. En azından oradan kitap hediye ederiz ve soru çözerler. Güzel de olur.
Evet, şimdi ne yapıyoruz Recep?
Şimdi soru çözümündeyiz hocam.
Soru çözümüne geçiyoruz.
Süper.
Recep, soruyla devam ediyoruz.
Sizdeyiz.
Evet. Dilimizde çokluk anlamı taşıyan belgisiz sıfat tamlamalarındaki isimler çokluk eki alamaz. Cümlede kullanılması gereken bir ögenin bulunmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Etken ve edilgen çatılı fiil ya da fiilimsiler aynı cümlede kullanılmamalıdır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur diyor.
Evet.
Evet Recep, şıkları okuyorum. A. Bütün sorunlar çözülüp öyle gidecektik. B. Düşünceleriyle beni etkilediler. C. Birçok yerlerde insanlar yaşıyor. D. Kahvaltıda zeytin, yumurta ve süt içtik. Recep, hep benzer örnekleri yaptım ben, değil mi?
Evet hocam.
Hissettin mi orada bir anlatım bozukluklarını?
Hissettim hocam.
Tamam. Şimdi diyor ki hangisinde anlatım bozukluğu yoktur diyor. Bakıyorum şimdi. Bütün sorunlar çözülüp öyle gidecekti. Çözülüp edilgen değil mi?
Evet.
Gidecektik etken değil mi?
Etken.
Etken ve edilgen uyumu olmamış. Yani çatı uyumsuzluğu var, öyle değil mi?
Doğru.
Evet, yukarıda bana söyledi zaten. Etken ve edilgenler bir arada olmaması gerekir. Bununla ilgili bir anlatım bozukluğu var. C şıkkına bakıyorum. Birçok yerlerde insanlar yaşıyor diyor. Birçok yerlerde. E Recep birçok zaten çoğulluk anlamı kattı.
Doğru.
Birçok dedikten sonra sonraki sözcükte larlar eki olabilir mi? Olamazdı.
Olamaz.
Değil mi? Birçok yerler diyemem. Birçok yerde insanlar yaşıyor şeklinde söylemeliyim. Burada da anlatım bozukluğu var. D şıkkında diyor ki kahvaltıda zeytin, yumurta ve süt içtik. İçtik yüklem. Biz ne içmişiz? Süt içmişiz, yumurta içmişiz, başka zeytin içmişiz. E, yüklem yok.
Evet hocam.
Yüklem eksikliği, öge eksikliği var burada. Burada da anlatım bozukluğu var. B şıkkında düşünceleriyle beni etkilediler cümlesinde hiçbir anlatım bozukluğu yoktur. Evet, insanlardan bahsediyor değil mi? Düşünceleriyle etkileyebilecek olan kimdir? İnsandır. Kişi olduğunda çoğul olabilir miydi Recep?
Olamaz.
Olabilirdi.
Olabilir.
Olabilirdi. Olabilir olabilirdi. Evet Recep. Bu nedenle herhangi bir hata yoktur. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır.
Güzel.
Başka bir soruyla devam ediyoruz Recep. İşlevi olmadığı halde cümlede iyelik ekinin kullanılması bir anlatım bozukluğu nedenidir. Gereksiz iyelik eki kullanmak bir anlatım bozukluğudur. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz ek kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? A. Her insan yalnız kalmak istediği anlar olur. B. Resim yapmasını çok iyi becerirdi. C. Klasik ve macera romanlarına bayılırım. D. Düzenli ders çalışılarak başarılı olabilirsin. Bana neyi soruyor Recep? Gereksiz ek kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğunu.
Evet.
Bana anlatım bozukluğu var mıdır yok mudur diye sormuyor.
Demiyor.
Ne diyor? Gereksiz ekten kaynaklanan anlatım bozukluğunu soruyor. Şimdi şıklara bakıyorum. Her insan yalnız kalmak istediği anlar olur. Her insan olmaz.
Sanın.
Ne demesi lazım? Her insanın. Burada gereksiz ek mi var? Eksik ek mi var?
Eksik.
Ha, benim aradığım şey bu değil. Benim sorumun doğru cevabı bu değil. C şıkkına bakıyorum. Klasik ve macera romanlarına bayılırım. Klasik romanlarına bayılırmış. Bir de macera romanlarına bayılırmış. Klasik romanlara ve macera romanlarına şeklinde ifade etmeliydi.
Lara.
Burada tamlama yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Benim aradığım cevap bu da değil. Düzenli ders çalışılarak başarılı olabilirsin. Burada da ne olmuş Recep?
Çalışarak.
Etken edilgen uyumsuzluğu var. Ne diyorduk biz buna? Çatı uyumsuzluğu diyoruz.
Çatı uyumsuzluğu hocam.
Benden istediği bu mu? Hayır, bu da değil. Benim sorumun doğru cevabı bu da değil. Benden istediği şey şu. Gereksiz ek kullanılması. Şimdi diyor ki resim yapmasını çok iyi becerirdi. Resim yapmasını.
Yapmayı.
Harika bir cevap geldi Recep.
Evet.
Resim yapmasını dediğimde gereksiz yere ek kullanmış oluyorum.
Yapmayı.
İyelik ekine orada hiç ama hiç gerek yok.
Yok.
Zaten başkasından bahsederken resim, ben başkasından bahsetmiyorum ki. Ben kendimden bahsediyorum. Resim yapmayı ya da birinden bahsederken o resim yapmayı çok seviyor.
Diyor.
Öyle değil mi?
Evet hocam.
O zaman ne yapacağım? Resim yapmasını değil, resim yapmayı demem gerekiyor. Gereksiz ek kullanmaktan kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır.
Ve cevap bu.
Sorumun doğru cevabı yine B şıkkıdır.
Süper hocam.
Evet Recep, bu sorunun çözümüyle birlikte tamamlamış olduk.
Bitirmiş olduk. Hocam arkadaşlar aşağıda linkte bizim kitaplarımız var. Oradan da bakıp sorularını çözebilirler.
Evet değerli arkadaşlarım, linkten bakarak bu çözmüş olduğumuz soruların tamamına erişebilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Evet hocam.
Buradan sipariş edip elde edebilirsiniz.
Evet hocam. Hocam artık sekizlerle alakalı video yaparız. Soru çözüm videoları.
Hı hı.
Ve de yedinci sınıf videolarında görüşmek üzere diye arkadaşlara söylüyorum. Hocam abone olsunlar.
Evet değerli arkadaşlarımız, ha bu arada önemli değil mi Recep?
Beğensinler, yorumlarını yazsınlar.
yedinci sınıf yollarına başlıyoruz. yedinci sınıf öğrencilerimize duyurulur.
Evet hocam.
Onlar hazır olsunlar, videolar geliyor.
Geliyoruz.
Evet.
Kesinlikle. Hocam o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Değerli arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.